Merhaba arkadaşlar, iMobie kanalına hoş geldiniz. Android telefonunuza birçok önemli mesajı kaydediyor musunuz? Ve yedekleme yapmak mı? Yoksa bilgisayarınıza aktarmak mı istiyorsunuz? İpuçları almak için videoyu kontrol edin. Aktarmayı seçebileceğiniz ilk ipucu. İpucu 1. Ekran görüntüsü alarak SMS'i Android'den PC'ye aktarın. Ekran görüntüsü alarak Android'den PC'ye SMS. Telefonunuzda mesajlar uygulamasını açın ve aktarmak istediğiniz konuşmayı seçin. Bir ekran görüntüsü alın ve resmi fotoğraflara kaydedin. Ardından telefonunuzu USB kablosuyla bağlayın. Cihazınızın dahili depolama alanına gidin. DCM klasörünü bulun ve ekran görüntüsü klasörünü tıklayın. Bu ekran görüntülerini bilgisayarınıza kopyalayın. Android'den SMS aktarmak istiyorsanız. İpucu 2. Metin mesajlarını Android'den PDF'ye aktar. Tek bir tıklamayla PC ve PDF formatına geçmek için lütfen ikinci ipucunu kontrol edin. Telefonunuzu USB kablosuyla bağlayın. PC'nizde iMobie DroidKit'i çalıştırın. DroidKit'teki veri yöneticisine gidin ve başlata tıklayın. Mesajları seç. İhtiyacınız olan tüm veya seçili öğeleri kontrol edin. Dışa aktar simgesini tıklayın. Bir iletişim kutusu açılır PDF ve mesajları seçin ve devamı tıklayın. Ardından, dosyaları kontrol etmek için dosyaları görüntüleyi tıklayabilirsiniz. Tüm ipuçları bu izlediğiniz için teşekkürler. Ve abone olmayı unutmayın, paylaşın ve yorum yapın.